Türkiye'de tüyler ürpertici hikayelerin yaşandığı iddia edilen beş gizemli mekan. Ben NyMan. Videoma hoş geldiniz. Genellikle dizi ya da filmlerle karşılaştığımız lanet ve hayalet hikayelerinin ülkemizde de konu olan bazı yerler var. Bu mekan ve hikayelerin kimileri için sadece söylentiden ibaret, kimileri için ise gerçeklik öğeleri barındırıyor. Gelin hep birlikte ülkemizde yaşandığı iddia edilen beş gizemli hikaye ve mekanlara göz atalım. bir. Sakarya'daki Büyülü Köy. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Sakarya'da yaşanan hikayeye göre bir köyde açıklanamayan olaylar başlayınca köyün yüz on yedi hanesinde köyden kaçar. İddiaya göre köyün cini varlıklar basmıştır. Sebebi ise Arapçada savunucu anlamına gelen Azem büyüsünün yapılmış olmasıdır. Söz konusu hikaye Azem adlı filmde konu edilmiştir. iki. İncirli Caddesi'ndeki tarihi ahşap ev. İstanbul İncirli Caddesi'ndeki bu tarihi ahşap evde yetmişli yıllardan beri gizemli olayların yaşandığına dair bir efsane var. Mahalle sakinleri arasında bu efsaneyi duymayan kalmamış. İddiaya göre ev beş saniyeliğine ortadan kaybolup tekrar geri geliyormuş. Bazıları bu olaya tanıklık ettiklerini söylese de çoğuna göre asılsız bir iddiadan ibaret. üç. Tezveren Baba Türbesi. Dolapdere civarında bulunan Tezveren Baba Türbesi en esrarengiz mekanlardan biri. Tezveren Baba ise Osmanlı Devleti zamanında şehit düşmüş biri. Rivayete göre Tezveren Baba'nın ayakları yokmuş. Kunyaları eline takıp dolaşırmış. Anlatılan efsanelere göre türbenin içerisinde bu takunyaların tıkırtıları duyurulmuş. Hatta türbede görevli olan Veda Pehlivan'ın anneannesi hayattayken kendisine direkt olarak gördüğünü söylermiş. Günümüzde ziyaretçiler yanlarında takunya getiriyorlar çünkü Tezveren Baba'nın ibretlik abdest aldığını inanıyorlar. dört. Cevahir Bedesteni. Kapalı çarşı gün içinde binlerce turist ağırlıyor. Konumuzla asıl ilgili olan bir diğer özelliği ise ezoterik tarikat üyelerinin zaman zaman buraya geldikleri iddia edilmesi. Çünkü tarikat üyelerinin inancına göre Cevahir Bedesteni'ndeki bir nokta farklı bir zaman boyutuna açılıyormuş. İddiaların inanılırlığı bu tip olaylara bakış açısına göre değişiyor. beş. yüz yirmi dokuz Nolu Apartman.
İddiaya göre iki bin dokuz yılında meydana gelen olayda ODTÜ'de okuyan iki kız öğrenci gece yarısı sıfır bir sularında mumlarla bir takım satanist ayinleri yaparlar. yüz yirmi dokuz nolu apartmanın en üst katında kalan öğrenciler o gece dairelerinde gizemli bir şekilde ölürler. Apartman sakinlerine göre öldükleri gece şiddetli bir deprem olmuştur ve tüm apartmanda eşyalar sağa sola savrulup camlar kırılmıştır. Bu olay üzerine apartman anında terk edilir. Daha sonra ise içeri girme cesaretinde bulunurlar. Tarif etmesi zor kokular duyduklarını ve camların kendi kendilerine kırıldığını gördüklerini söylerler. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben NyMan.